Merhaba arkadaşlar. Bugün Ağrı Doğubayazıt Emekli Çay Evi'ndeyiz. Ee, Oktay Bey, Oktay Bey kendisi çay satıyor. Şu Oktay Karahan. Kanun köylü kendisi Dağdelen köylü. Eğer bu e, kahve çay içmek e, isteyen varsa buraya gelebilir.
Vedat abi
5 tane çaydan bir tane bedava. Haberiniz olsun. Eğer 5 tane çay içersen bir tane bedava. Burada hem in- akşama kadar.
Yalnızca akşama kadar.
Burada hem Burada hem in- internet yok değil mi?
onun çayı da açıktır. Açık çay.
İnternet.
Efendim abi?
İnternet var, Wi-Fi var değil mi?
Var var var.
Wi-Fi var var.
Beleş.
Beleş. Wi-Fi beleş. Her her 5 her 5 tane çay içenen bir tane bedava haberiniz olsun.
Sınırsız.
Çaysız kalmayın. Ve Oktay Bey sizi hizmetinizdedir. Şöyle gördüğünüz gibi Oktay Bey adres olarak söyleyebilir misin adres?
Adres, ben buranın adresini bilmiyorum.
Merkez Camisi'nin karşı. Oktay ayrıca Salih abinin oğludur. Doğu Beyazıt'ta meşhur Salih abi var ya.
Evet kendisi kendisi Dağdelen ve Kanun köylü. Eğer
Dağdelen muhtarın yeğenidir Salih. Salih abinin oğludur ayrıca arkadaşlar.
eğer eğer çay içmek isteyen varsa buraya gelebilir.
Kırrep.
Yani kendisi her güzel bir şekilde hizmet yapabiliyor. Hiçbir sıkıntı yoktur. Yani hiçbir kuşkusuz yoktur.
Vedat abi de
Ee, buradan internet de var zaten söylemiştik. Ona göre buraya gelirsiniz. Ee, saat kaça kadar açıksın?
7'ye kadar açız. Bu zaten iş oldu mu artık iş olmuyor buradan. Köy arabası olduğu için.
Ama Mesela millet iş eğer iş olursa millet buraya gelse saat kaça kadar açık bırakacaksın?
on, sabaha kadar, sabaha kadar, sabaha kadar, sabaha kadar.
7'ye kadar açız. Kırrete sabah kadar ne
İş
Biri diyor
yapacağız ya?
olsa sabaha kadar.
biri diyor sabah.
7'ye kadar 7'ye kadar. Ne sabaha kadar kırrete.
Ya biri diyor yedi, biri diyor eee, sabah.
Yok sabaha kadar. Para gelsin yeter ki Vedat Bey.
Bir karar verin. Bir karar, bir karar.
Arkadaşlar Vedat Bey Doğu Beyazıt emlakçısıdır.
Bir karar verin. Bir söz bir söz.
Ee, daire, arsa, alım satımı için Vedat Bey ile irtibata geçebilirsiniz. Gerçekten çok değerli bir insandır.
Teşekkürler.
Ee, Oktay da biz...
Biz şu anda şu anda Oktay Bey'e reklamı yapıyoruz.
Biraz da kendinden bahset ha ya. Ben niye reklam yapıyorsun? Biraz da kendinizi reklam yapın.
Evet, tamam burada bitiriyoruz.
Hadi bay bay.
Numarasını, kendi numarasını söyleyeceğim senin adresini bilsinler diye.
Yo yo abi ben numaram kalsın.
Salih abinin numarasını söylesin. Numarasını.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Doğu Bey'e size selamlar. Görüşürüz.